Velhamdülillahi Rabbil alemin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nasu duribe meselun festemi'u leh. İnnellezîne ted'ûne min dunillahi len yakhluqû zübâben velev ictema'û leh. وَإِنْ يَسْلُبْهُمُ الذُّبَابُ شَيْئًا لَا يَسْتَنقِذُوهُ مِنْهُ ضَعُفَ الطَّالِبُ وَالْمَطْلُوبُ. مَا قَدَرُوا اللَّهَ حَقَّ قَدْرِهِ إِنَّ اللَّهَ لَقَوِيٌّ عَزِيزٌ. اللَّهُ يَصْطَفِي مِنَ الْمَلَائِكَةِ رُسُلًا وَمِنَ النَّاسِ إِنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ بَصِيرٌ. يَعْلَمُ مَا بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ. يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا ارْكَعُوا وَاسْجُدُوا وَاعْبُدُوا رَبَّكُمْ وَافْعَلُوا الْخَيْرَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. وَجَاهِدُوا فِي اللَّهِ حَقَّ جِهَادِهِ هُوَ اجْتَبَاكُمْ وَمَا جَعَلَ عَلَيْكُمْ فِي الدِّينِ مِنْ حَرَجٍ مِلَّةَ أَبِيكُمْ إِبْرَاهِيمَ هُوَ سَمَّاكُمُ الْمُسْلِمِينَ مِنْ قَبْلُ وَفِي هَذَا لِيَكُونَ الرَّسُولُ شَهِيدًا عَلَيْكُمْ وَتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ. فَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَاعْتَصِمُوا بِاللَّهِ هُوَ مَوْلَاكُمْ فَنِعْمَ الْمَوْلَى وَنِعْمَ النَّصِيرُ. صدق الله العظيم. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.
Değerli kardeşlerim, okuduğum Hac suresi 73 ve devam eden son zaten ayetleri. Bir ayetini yine sizlerle paylaşmak istiyorum. Allah'ımız 73. ayet-i kerimesinde şöyle buyurdu. Hac suresinin. Ya eyyühennâsu, ey insanlar. Bütün herkese sesleniyor Yüce Allah. Bütün toplumlara. Zuribe verildi. Meselün bir misal verildi. Festemi'u leh. Onu dinleyin. Şimdi Yüce Allah bir misal vermiş. Diyor ki ey insanlar, bir dinleyin bakın. Allah ne misal vermiş sizlere. Bakalım. Ya Rabbi ne misal verdi? Devam ediyoruz. İnnellezîne muhakkak ki ted'ûne dua edenler.
Yani ibadet edenler, yani kulluk edenler. Kime? Min dunillahi, Allah'tan başkasına. Allah'tan başkasını Allah kabul edenler, Allah gibi tapanlar. Allah korusun ya. Len yahluku, o Allah'tan başka kime tapıyorsanız, kimi ilah olarak kabul ediyorsanız, len yahluku, o asla yaratamaz. İyi arasının farkını dinleyin. Misali iyi dinleyin diyor Allahu Teala. Farkını hemen ön plana çıkararak karar verin. Kim Allah, kim Allah değil. Veya kime tapılır, kime tapılmaz. Veya kime dua edilir, kime edilmez. Len yahluku, o sizin Allah'tan başkasına taptıklarınız, dua ettikleriniz asla yaratamazlar. Zübaben, bir sinek. Ya o Allah'tan başkasına tapanlar ona desinler ki bize bir sinek yarat bakayım. Yaratabilir miler? Mümkün değil. Dünya kainat bir araya gelse bir sinek yaratamaz diyor Allah Teala. Robot yapar. Ama o da caz cuz böyle hareket eder, insan gibi yok kabiliyeti. Sinek yaratamazlar diyor. Bu sefer velevic tema'ule, ne kadar taptıkları varsa Allah'tan başka, ibadet ettikleri, güvendikleri varsa hepsi de toplansalar, bir araya da gelseler, cem olsalar yine bir sinek yaratamazlar. Ve in şayet yeslubhumuz zübabu, o sinek onlardan bir şey kapsa, geldi bir ısırdı, bir şey kaptı sinek. Ve yeslubhumuz zübabu şeyen, hiçbir şey len yahluku zübaben ve lev ictema'u leh ve yeslubhumuz zübabu şeyen la yestengizuhu min. Onu asla geri alamazlar. O sinek oldu ya, bir şey kaptı, bir ısırdı, bir kan emdi. <laughs> Onu asla geri alamazlar o sinekten. Hem yaratılmayan sinek hem de yaratılan o sinekten bir şey alamazlar. İnsanoğlu bu kadar aciz. Acizliğini de hemen sonunda zaten söylüyor Yüce Allah. Da'u zayıftır. Zayıftır. Da'u feddalibu, talep eden, yani isteyen. Yani Allah'tan başkasından isteyen kişiler zayıftır. Da'u feddalibu vel medlub. Matlub talep edilen. Yani kim Allah'tan başka birisinden bir şey isterse o da zayıftır. İstedikleri, kendisinden istedikleri de zayıftır. Allah'tan başka kimden istiyor? İşte herhangi bir puttan, herhangi bir inekten, herhangi bir güneşten bir şey istiyor.
O da zayıftır diyor. Hem isteyen hem de istenilen zayıftır. Allah gibi hiçbir şeyin gücü yoktur. İşte bu ayet kerimesinde değerli kardeşlerim Allah'ımız insan oğluna sesleniyor ve diyor ki aklını iki elin arasına al, kafanı bir düşün. Bir düşün, kim Allah kim Allah der, karar ver, ona göre hareket ede. Allah'ımız bizleri ve bütün insanları doğru yolu bulanlardan, gerçek Rabbine ulaşanlardan, Allah'tan başkasından istemeyenlerden eylesin.
Amin.
Rabbim cümlenizden razı olsun. El Fatiha.
Amin. Allah senden razı olsun.